Ceren şimdi sana bir sakinleştirici yapacağız. Kendini daha iyi hissedeceksin.
Ya iyi falan hissetmek istemiyorum ben. Ayağa kalkmak istiyorum. Gidin buradan, gidin.
Ceren sakin ol tamam.
Dokunmayın bana, sakın dokunmayın. Sakat falan değilim ben. Defolun gidin. Ne demek yürüyemeyeceğim ya? Ne demek yürüyemeyeceğim, Allah kahretsin. Gidin buradan.
Ceren?
Biliyordun değil mi sen? Allah kahretsin, biliyordun sen. Sen biliyordun.
Hayır yani evet biliyordum ama...
Sen benim sakat kaldığımı biliyordun. O yüzden iyi davrandın bana sen.
Hayır sana acımadım.
Defol git buradan. Defol. Defol git. Defol git. Senin yüzünü görmek istemiyorum. Defol git buradan.
Ceren seni bu halde bırakıp gitmem.
Defolun gidin buradan. Hepiniz defolun gidin. Sakat falan değilim ben. Defolun gidin buradan. Defolun gidin. Allah kahretsin. Defol git buradan. Senin yüzünü görmek istemiyorum. Siz de gidin. Hiçbiriniz dokunmayın bana. Ayağa kalkacağım ben. Top oynayacağım. Yürüyeceğim.
Kızım yapma.
Defolun gidin buradan. Defolun gidin.
Ne olur yapma. Ceren'imi sen kaldıracaksın ayağa oğlum. Dünyanın öbür ucunda, doktoru bile dünyanın öbür ucunda olsa bulur getiririm dediydin ya. Ben inandım sana. Bulacaksın sen.
Arif amca. Bulacağım söz.
Allah bir kapıyı kapatır, diğerini açar. Seni boşuna göndermedi ya bize.
Yürümesi çok zor dediler ama imkansız demediler. Az da olsa bir umut var madem, biz de o umuda tutunacağız.
Tamam işte. Tam da böylece ne söyleyiver Ceren'ime ha. Şimdi ben söylersem bana inanmaz belki. Ama sen söylersen gönlü ferahlar. He?
Söylerim Arif amca.
Emir'cim, Ceren'i daha fazla yormayalım.
Fazla uzun sürmeyecek.
Bu akşam taburcu olacak zaten. Evde konuşursunuz.
Çok kısa lütfen. Ceren. Bana bak. Ne olur bana bak. Bak. Hangi tedavi, hangi doktor, neredeyse onu bulacağım. Seni yürüteceğim, tamam mı?
Emir, ben sana bir şey sormak istiyorum. Yani bu şüpheyi ben içimde taşıyamıyorum artık. Sen kazadan sonra o gece yanıma geldin değil mi? Buradaydın. Yani gerçek miydi, rüya mıydı? Çok emin olamıyorum ama kazayı yapan benim dedin.
Sana çarptığım için çok büyük acı çekiyorum, tamam mı? Yola atlamıştın. Virajdaydım. Ben gerçekten özür dilerim. Gerçekten. Kabus görmüşsün Ceren. Benim kazayla bir ilgim yok.
O zaman neden beni sürekli mutlu etmeye çalışıyorsun? Niye sürekli yanımdasın? Şimdi doktor diyorsun, tedavi diyorsun, senin için her şeyi yaparım diyorsun. Sen o zaman bana acıdığın için mi bunları söylüyorsun?
Çünkü ben sana aşık oldum.
Şu an buna inanmayı o kadar çok istiyorum ki.
İnan o zaman.
Emir, bana sarılır mısın?
Tabii.
Bana bunu yapan o pisliği bul. Benim hayatımı mahveden, ayaklarımı, umutlarımı, spor hayatımı mahveden o aşağılık herifi bul Emir. Hapse girmesini istiyorum onun. Cezası neyse onu çeksin istiyorum. Söz ver bana. Bulacaksın onu.
Söz. O pislik benim. Ben yaptım, ben. Çok özür dilerim Ceren.